Ne yapıyorsun hayvan herif? Bırak beni!
Hayırdır damat? Ne oldu?
Sizin kız, kız olan kız çıkmadı İbrahim Ağa. Ben de gerisin geriye getirdim kızı aldığım yere. Kalsın. İstemem böyle bir iş.
Sen sakın inanmayasın ağam bu yılanın yalan sözlerine. Dün gece namusumu aldı benden. Şimdi de yılanlık ediyor. Böyle pis bir iftira atıyor üzerime. Sırf intikam almak için yapıyorlar. Ben dedim size beni vermeyin diye.
Ezo kızım. Ağlamayın. Ağlama kızım, ağlama.
Bana oyun oynadılar ana. İntikam almak için kirletip attılar beni.
Ağam, duyuyor musun Ezo'yu?
Al götür şu kızı içeriye Zeliha. Yeterince rezil etti zaten bizi aleme.
Ama ağam.
Al içeriye götür dedim sana. Hiç bize yakışık olmadı bu durum İlyas oğul. Benim artık bu kızı affetmem mümkün değildir. Akşama acil topla aile meclisini. Gerekeni yapalım.
Baş üstüne ağam.
Hadi.
Lastik patladı. Şansa bak be.
Çek çek çek. Kaç tane daha var? Olay yerine yardımcı olun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Bunlar kimin adamıymış acaba?
Ne haber Başak?
Şunları da şunları.
Ne olsun işte.
Yavaş bastığımız yere dikkat edelim arkadaşlar.
Vay arkadaş, bayağı bir katliam yapmışlar burada.
Olay mahalli.
Hı hı.
Ne olmuş burada Başak ya?
Silahlı ve testereli soygun.
Bu hafta üçüncü oluyor bu. Yine aynı çetenin işi olmalı. Yine vurkaç yapmışlar.
Hı hı. Bu defa neyi soymuşlar peki?
Araç çok ünlü bir mücevher mağazasına ait. Bu akşamki mağaza kapanışından sonra bazı mücevherleri Anadolu yakasındaki şubelerine transfer ediyorlarmış. Bu noktada hırsızlar arabanın önünü kesip işlerini bitirmişler.
Yerlerde hiçbir süren izi yok. Arabanın önü kesildiği için değil, kendi kendine durmuş bu araba.
İyi de baba, adamlar bu kadar değerli mücevherler taşırken niye gece vakti yolun ortasında arabadan inip kendilerini açık hedef haline getirsinler?
İşte bu yüzden.
Baba kabak gibi yarmışlar lastiği.
Demek ki hırsızlar arabayı lastiklerine ateş ederek durdurmuşlar.
Bu araba zırhlı. Eğer öyle bir şey olsaydı adamlar önceden uyanıp arabanın içinde beklerlerdi yardım için gelenleri. Lastiği adamlara çaktırmadan bıçakla yararak indirmişler.
Çaktırmadan mı? Park ettiği yerde en az 50 kişi koruyordur baba bu arabayı. Yolda hızla giderken de çaktırmadan nasıl lastik yarılır ya?
İşin o kısmını da biz çözeceğiz işte Cem.
Aa, ama ben bunu geçen gün izlemiştim.
Nerede izlemiştin?
İlk önce malları görelim.
Demek malları görmek istiyorsunuz ha? Hemen gösterelim malları.
Polis, polis kaçın! Polis geldi! Kaç, kaç! Hadi, hadi, hadi!
Herkes silahlarını atıp olduğu yerde kalsın. Bu bir polis baskınıdır beyler.
Eğer buradan ceset torbalarıyla çıkmak istemiyorsanız atın silahlarınızı!
Koru beni!
O kadar kontrol ettik.
Kestik. Arkadaşlar doğru düzgün doldurun şu silahları ya. Oho!
Arkadaşlar, burada ciddi bir polisiye dizi çekmeye çalışıyoruz ama silahlar doğru dürüst patlamıyor. Nasıl olacak bu iş?
Hadi gidelim buradan. Ne işimiz var burada? Hadi yürüyün hadi ya. Hadi.
Memoli bekle. Bu işe yarayacak.
Ya ne işe yarayacak Allah aşkına ya?
Hadi abicim hadi. Kostümcüyü çağırsana bir.
Zeynep Hanım, Bahadır Bey, çok özür dilerim. Bir dahaki çekimde silahlar çalışacak, söz veriyorum. Siz şimdi dinlenin lütfen.
Buradan ceset torbalarıyla çıkacaklar öyle mi? Ben senaryoda böyle saçma bir laf yazdığımı hatırlamıyorum Bahadır'cığım.
Ne var bebeğim? Sahne çok sıkıcıydı. Ben de biraz mizah katayım dedim olayın içine.
Sahne sıkıcı mıydı?
Yok. Sıkıcı demeyelim de tempoyu bir tık yükseltsek daha iyi olur.
Sen benim yazdığım senaryolara sıkıcı mı diyorsun Bahadır?
Bunu sadece ben söylemiyorum ki sevgilim. Seyirci de öyle söylüyor. Ya dizinin reytingleri niye bu kadar düştü sanıyorsun? Ya Kendine bu kadar haksızlık etme aşkım. Hem yazıp hem de oynamak kolay iş değil. Bazen keşke diyorum, oyunculuğu bıraksan, sadece yazmaya odaklansan. Sanki o zaman senaryolarımız daha iyi olacak. Sürekli aynı maceraları oynamak zorunda kalmayacağız.
Zeynep Hanım, bu beyler...
Kusura bakmayın arkadaşlar, şu anda fotoğraf çektirecek durumda değilim.
Hayır Zeynep Hanım, beyefendiler...
Peki tamam. Fotoğraf makinesi nerede?
Hanımefendi, biz İstanbul Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği'nden geliyoruz. Ve şimdi hemen bir konu hakkında bilginize başvurmak için sizi emniyete almak zorundayız.
Şimdi mi?
Evet.
Ne diyor?
Ezo, su getirdim kızım sana. Hadi iç.
Demek amcamların içinde bir bardak su kadarlık merhamet kalmış. Ha anne. Ağlama anne. Ağlama. Onların gücü beni ne zaman bitirmeye yetti de bu gece bitirebileceklerini sanırsan. Senin için rahat olsun. Allah bir gün bizi tekrar kavuşturacak nasılsa.
Ağam, Ezo yoktur.
Nasıl yok?
Basmaya yoktur ağam. Kaçmış.
Hangi deliğe girdi bu kız? Nerede kız lan? He?
Ağam vallahi. Vallahi ağam. Vallahi yerini bilmiyorum ağam.
Bu deliğe girmiş ağam. Yatağın altına tünel kazmış.
Ne duruyorsunuz lan? Koşun yakalayalım şunu. Rüstem. Hasan. Siz bu tarafa, siz bu tarafa.
Tamam hadi.
Ezo!
Ezo! Ezo!
Ezo!
Ezo! Ezo!